Fortnite dondu.
Gameplay. Bundan sonrası gameplay. Artık gameplay zamanı.
Aynen bak arkadaşlar, bundan sonra gameplay.
Çok iyi lan. Evet, kaplamayı göster, kaplamayı göster.
Kaplama çok.
Kaplama.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kaplama, şöyle bir mor bir kaplama var. Gördüğünüz gibi.
Beleş lan, Midas'ın görevinden geliyor.
Hadi herkes şeker yemeye dostlarım.
Kanka sen şeker ye, ben harabelere atlayacağım.
Tamam ben de
Hayır, herkes şeker yesin, şeker yiyin.
Tamam ben de gidiyorum. Ben şu cadılar yerine, Cadı yerine gidiyorum ben.
Harabelere gel. Oğlum cadı süpürgesi o kadar önemli
Yine de yiyin. Yiyin yiyin yine de. Sen kendin yapmışsın görevi, bize yaptırtmıyorsun kardeş.
Oğlum 4 kişilik görev lan, bir tanemiz yesek sayılıyor zaten hepimizi.
He evet, 4 kişilik değil mi?
Şeker yemek basit bir görev. Bu arada umarım burada hayalete dönüşmem ya.
Abi şey kötü, hayalete dönüşüp şeker yiyince saymamışlar.
Aynen.
Enes öldü.
Ama şeker sistemini çok iyi yapmışlar.
Aynen.
Bence Epic Games en iyi Cadılar Bayramı'nı getiren oyun firması.
Aynen.
Yani Fortnite olarak.
Evet tamam, yaptım görevi, yaptım kaçıyorum. Hayır evet, yeni kaplama tamam. Ay ben şimdi karanlığa ölmem lazım. O görevi de yapacağım.
Ne? Buradan eskiden geçiliyordu, artık geçilmiyor mu?
Evet, oradan geçilmeyeli çok uzun zaman oldu. Kanka.
Ben şu yere doğru gidiyorum.
Sesi.
Dur kanka bekle. Sakın öldürme kanka, sakın öldürme Ali. Arkadaşlara göstereyim yakından.
Olursan eğer öldüremezsin Midas'ı. Midas'ı göremezsin bile.
Tamam oğlum, göstereceğim arkadaşlara.
Biz lazım 3 tane daha.
Ben yaptım o görevi şimdi.
Adam daha karanlık.
3 tane
Öldürdüm bunu.
Kanka Midas'ı öldürdün mü? Kanka Midas'ı öldürdü mü?
Ali beni yeme, Allah
Hayır.
Yes, görevi bitirdim.
Ali Efe öldürdü mü? Ali Efe öldü mü? Şey öldürdü mü? Oğlum Midas
öldürmüş kanka, başka adam öldürmüş.
Abi yok, gösteremedim Midas'ı.
Ben win alacağım.
Öldüm lan.
Ama Midas'la adamı öldürmeye çalışmayacağım, hayır. Ben bunu boş ver, win almaya çalışıyorum.
Hayır yapma dostum, küçük adam.
Takım arkadaşlarımızı öldürebiliyor muyuz?
Evet,
Bir dakika. Bekle, deneyeyim mi?
Oha! Hayır, Enes'e dene, bana deneme.
Oğlum ben de zombi olacağım. Öldüm.
Tut şunu. Tutabiliyor muyum lan
Enes'i öldürmeyin, ben kaldırırım.
Oğlum ben öldüm kanka.
Tamam kaldıracağım.
Oğlum öldürüyor lan.
Kaldırırsın da.
Evet.
Dayı gitmiş.
İçli siyasal karşı karanlık.
Evet.
Ben gidip geleceğim.
Alefi beni öldürdü.
Kanka artık hepimiz bir karanlık.
Kaç kaç kaç.
Abi ya şey.
Selamünaleyküm gelecek. O kanka bastığını gördürdü duvarın içinden
Abi şeye üzüldüm ya. Oo.
Ye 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 temiz. Aha.
Ben gidip
Takım arkadaşlar öldüremeyeceksin lan.
He.
Biz bir takımız. Ye ye ye.
Ben gidip geleceğim.
Eğitler.
Tamam.
Beni niye öldürdün Ali Efe?
Ha gıcıma gittin.
E tamam, ben normal olup hep beraber yine alabilirdik.
Kanka sen tek başına oradan çıkamazdın.
Gelin.
Kanka benim canım full hayalet.
Ben geberdim.
Ben de öleceğim lan. Ben oğlum ölmeyeceğim lan, ben sona kadar kalacağım. Ben de şeydeyim. Ben de loot sömüreceğim.
Aha birinci. Aha iki saydırıyorum. Lan öldüm. Şerefsiz iki kişi saydırdım o kadar. Hain. Vatan haini.
Abi ya. Yok ya, hiç beğenmedim.
Hayır, no.
Nobody. No no nobody.
Artık ya kreatif ya da arena girerim. Başka mod girmem.
Lan.
Oğlum sen malsın.
Oha, hazırlan
Hazırlayan yok. Hayır.
Abi
Aa, bence keşke normal modlar da kalsaydı.
Aynen. Ama o zaman da ekranda çok yer kaplardı neyse.
Hadi oğlum birazcık daha mı oynayalım? Hadi.
Aynen çok sarıyor kanka, sarıyor.
Ama kanka birazcık çok eğlenceli değil. Midas'ın gölgesi abi çok iyi. Neyse arkadaşlar şimdi hemen bunları daha detaylı inceleyelim.
Hayır kanka artık gameplay boş ver. Demo çıkar mısın?
Tamam.
Niye çıktı ya?
Maçtan.
Belki
Ben bir su içip geliyorum.
Arkadaşlar hemen şöyle hepsini yapalım da arkadaşlar daha iyi gözüksün. Yani size daha iyi gösterebileyim.
Hazır ver Enes.
Tamam.
AFK.
Yok AFK değil. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi inceliyorum şimdi, bir dakika. Şöyle gördüğünüz gibi böyle mor, Şu şöyle, bu da böyle.
Abi Ali AFK.
Şu Midas'ın da gölgesi bakın böyle, sniper'ı da böyle. Sonra Midas'ın işte böyle, bu da şey gördüğünüz gibi.
Ali atın, Ali atın.
Midas pompalı.
Arena girelim.
Ama oğlum biraz ısınmam lazım.
Kanka ısınmayı boş ver.
Abi benim oyunum da donuyor ki. Şeyde de.
Bence şimdi video bitsin, kreatifte az ısınalım, sonra arena başlayınca çekersin yine video.
Hayır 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 hayır.
Oğlum bence bu sefer videoyu bitireyim ya abi.
Hayır.
Her yeri gösterdim zaten. Aynen bitireyim artık videoyu, değil mi?
Kanka boş ver. Gameplay oynayak. Arenayı boş ver. Arena giremeyiz.
Hayır abi ya, ben o zaman arena solo gireceğim.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Neyse.
Kendinize iyi